Burası Siirt'e bağlı, Eruh'a bağlı bir e, Bilgili köyü. Tarihin en eski köylerinden biri. Şu anda köyde su kaynaklarımız gittikçe çekiliyor. Her geçen gün daha da çok su sıkıntısı çekiyoruz. Köyümüzde önceden e, çok güzel bir suyumuz vardı aşağıdan gelen. Şu an o suyumuz e, elektrik faturalarını yatıramadığımızdan dolayı gelmiyor.
Ee, bizim e, su sıkıntımız var. O su kaynağımız yoktur. Görüyorsunuz. Biz çok mağduruz su için. Valla burada bu kuyudan su çekiyoruz. Böyle su çekiyoruz. E, aha buraya içine katıyoruz, namaz kılıyoruz. O su çeşmelerde su gelmiyor. Su sıkıntısı çok yaşıyoruz. O yüzden e, su gelirse çok iyi olur. He, vallahi su sıkıntımız böyledir. E, parayı verme, veremedik. Suyumuzu kestiler. O yüzden su sıkıntısı yaşıyoruz.
Büyük bir su sıkıntımız var. Ben çobanım, hayvanlarımız falan hepsi susuz kalmış. Su yüzünden bütün hayvanlarımız hastalığa bulaşmış. Su yüzünden bütün köyler birbirleriyle düşmanlık olmuş. Her gün birileriyle kavga ediyoruz. Yani büyük bir su sıkıntımız var. Abi çobanım ben, hayvanlarımız var, altı yüz tane keçimiz var. Hepsi susuzluktan ölüyor. Vallahi yani çok büyük su sıkıntımız var. Yani altı yüz tane keçi besliyoruz. Bizim de tek geçimimiz keçidir. Başka bir iş yapamıyoruz. Yani biz bu keçiyi de besleyemeyesek yani başka bir işimiz yok. Yani şehirlerde falan biz yapamıyoruz oralarda. Köyümüze alışmışız. Köyümüzde hayvanlarımızı beslemek istiyoruz. Ama suyumuz yok. Yani başka bir şey yapacağımız bir iş yok.
Kaynak suları kullanıyoruz eski e, usulle. Bu sular tabii gittikçe çekiliyor. Havaların da ısınmasıyla birlikte şu an köyde büyük bir su sıkıntısı yaşamaktayız. Bu su sıkıntısı hem maddi açıdan da bizi çok sıkıyor hem e, sağlık açısından da bizi çok e, tehdit ediyor. Biz suyu sadece bahar aylarında görüyoruz. Bahar aylarında suların çıkmasıyla birlikte, karların erimesiyle. Ondan sonra sularımız gittikçe çekiliyor ve şu an e, Temmuz ayındayız.
Ee, sizin de gördüğünüz üzere yani şu an tam çekilmiş durumda. Köylü mağdur. Herkes bir yerlerden bir su bulma arayışında. Pek de sağlıklı bir su değil bu tabii. Ama yapacak bir şey yok. Bazen hatta su için kavgalar bile oluyor. Bu çok utanç verici bir şey ama gel gör ki herkes haklı. Burada haksız kimse yok. Herkes bir yudum su istiyor ama ulaşamayınca da sinirleniyor haliyle. Önerimiz bize güneş enerji paneli yapılması ya da böyle güzel bir sondaj kurulması.
Abi valla bizim köyün gençleri su sıkıntısı yüzünden köyde kalmak istemiyor. Kimse bizim köylere kızını falan vermiyor su sıkıntısı için. Herkes şehirleri tercih ediyor, köyden kaçıyor. Yani böyle giderse bizim köyde hiç kimse kalmaz. Suyumuz olmadığı için hayvan da besleyemiyoruz artık. Yani bütün gençler de kaçmak zorunda kalıyor. Yani böyle giderse bizim köy boş kalacak.